Hepiniz arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serp'te sonunda Granny ikiye geçiş yapıyoruz. Böyle sağlam bir geçiş. Sonunda Granny iki videosu. Granny iki Hard Mode video. Konuş artık ya. Sonunda Granny ikiye geçiyoruz artık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki aylar önce ben bu oyunu normal modda bitirmiştim ama artık hard ve extreme mod oynamanın zamanı da geldi diye düşünüyorum. Çünkü Granny bir her türlü bitirdik anasını satayım. Extreme mod kapıdan, arabadan, kanalizasyondan, anasının amından her her yerden kaçtık. Daha neyi kurcalıyoruz ben Granny birde bilmiyorum. Neyse bugün Granny iki oynayacağız. Hard mod. Granny Grandpa hepsi açık, başlayalım. Oyunu birazcık biliyorum. Oynadığım için tabii ki de ama unutmuşum biraz. Evet doğduk. Tamam bu buraları biliyorum. I need crowbar. Crowbar şey değil mi lan? Crow karga. Karga barı. Bar içki barı. Karga. Ben ne anlatıyorum şu anda? Tamam burada bot vardı. Şu suyun içine girince ecdadımız sikiliyordu. Tamam anladım. Duct tape. Bu ne lan? Banta benziyor. Duct tape. Bant mı demekmiş? Şöyle bir üst kat. <gasps> Ananı sikeyim senin ben ananı bacını sikeyim. Amına kodumun. Dakika bir gol bir ya. Oğlum altıma sıçtım lan harbiden titretti ha. İnanılmaz ya. E biz üst kata çıkamayacağız mı şimdi hiç? Ananı sik zil çaldı ya, zil çaldı ya. Zil. Ne dedi o? Granny mi? Geliyor galiba. Yine karşıma çıkmasın da. Çekmeceler var. Hiçbir bok çıkmadı. Ananı satayım, ses yaptık. Çık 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 çık. Allah kahretsin, kapı kilitli. Oraya mı gitti o? Ne oluyor abi? Spark plug mu? Spark plug burada da var. Nereye açıyor acaba? Hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? Neyse burada kalsın. Aklımızda bulunsun. Aa bahçeye çıktık. Tamam buraları hatırlıyorum. Burada silah çıkıyordu. Ama şimdi hiç bok çıkmadı. Piece of a picture. Piece parça, fotoğraf parçası diyor kısacası. Yani o kadar değil, değil yani İngilizce biliyoruz az çok. Aa bak burada farklı bir kitap var. Orası yine gizli bir yer açıyor büyük ihtimalle. Üst kattan bunlar. Nerede? Kesin şuradalar ve çıktım anda iflahımı sikecek. <gasps> Bak ne dedim ben? Ben ne dedim ben? Kafam ağzımda ya. Şuraya çıkmayacağım orası. Ne oluyor oğlum?
Kim müzik çalıyor lan? Ben ne yapacağım şimdi? Etrafta ortalık malı gibi dolaşıyorum ya. Ananı sikeyim. Oraya giremem. Şurayı aç, şurayı aç, aç, aç şurayı aç. Senin o ambiyansını sik... Açıl dedik mi açıl işte ya. İki saat animasyon veriyorsun ya. Ya bağırtmayın beni oyun. Ya bağırmak istemiyorum bak hiçbir videoda artık ya. Ya sıçacağım ben böyle iş ama ya. Neyse bir günden bir şey olmaz ya. Sakinleşelim biraz. Bir günden ne olacak? İlk günün günü almaz hatta öyle diyelim. Çıkma karşıma. Tamam burayı biliyorum, burada şey var. Açıyoruz burayı. Door handle. Kapı, kapı kolu. Zaten kapı koluna benziyor. Yani sikeyim ses oldu. Bu dolaba girebiliyoruz. Güzel bir şey. Ya senin ben dede diye var ya. Dede diye var ya senin ben. Granny ile ayrı, şimdi bununla ayrı uğraş geldi ya. Lan! Gün dört olmuş. Nasıl oluyor lan? Oğlum ilk gün değil miydi? Lan ilk gün değil miydi oğlum? İlk gün, ikinci günde değil miyiz biz? Oğlum şaka mı yapıyoruz? Ne ara öldüm lan ben? Alzheimer mı oluyorum amına koyayım? Alzheimer'lık mı var lan bende? Bak yine orospu çocuğu. Ekmemiz lazım bunu. Bak Granny karşıma çıkma Granny. Allah rızası için çıkma karşıma ya. Ya sizin ben ananızı sikeyim ya. Sizin ben ta ananızı sikeyim ya. Orospu çocukları sizi ya. Amına kodumun kelleri ya. Gün beşe geldik. Ne ara buna koyayım, ne ara ne ara, ben hatırlamıyorum o kadar öldüm ya. Üçüncü günde olmamız gerekiyor bizim ya. Al işte topallaya topallaya gidiyoruz. Ben çıkmak istiyorum ya vallahi. Bıktım artık ya. Bir daha bir daha oynayalım. Hiç bitireceğime inanmayaraktan. Bunun bir de ekstremi var bunun bir de ya. Biz nasıl bitireceğiz ya? Tamam, tertemiz sıfırdan başladık oyunumuza. Toparlamıyoruz, güzel. Üst kata çıkacağım direkt. Oraları keşfetmek istiyorum. Üst, alt katlarda çok bir şey yok. Buraya girmiştik. Baba baba pezevenk. Altına giriliyordur umarım. Lan böcek misin oğlum sen? Bak tırnaklara bak. Grandpa'dan biraz para al da manikür pedikür yaptırırsın kendine belki. Amına kodumun pezevenki seni. Oğlum ben ne yapıyorum dibimde? İkisi de burada bak, görüyor musun? Nasıl bir psychosunuz siz ya? Müzik çalıyor bir de. Aa padlock bulduk lan. Güzel bir şey mi? Değerli bir şey mi acaba? Ananı sikeyim, yine gıcırdattık etrafı. Burada ne var? Kap Hayır! Ha camla.
Git dolaba gir, dolaba. Yatağa gir hatta, daha güvenli.
Want to play hide and seek?
Aynen, aynen de saklambaç oynayacağım. Door lock, kapı kilidi bulduk. Aa, tamam, burayı böyle açıyoruz. Aha, siz şimdi yarrağı yemediniz mi? Peki bana bunu söyleyin mi şimdi? Ses yap, gel. Gel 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 gel. Arkamdan gelmesinler de şimdi dur. Kitleyemiyoruz mu? Ha geldi. Of, bir an ölmedim diye çok korktum. Grandpa da gelir herhalde, ses. Duymuyor bu ama karısını vurunca gelir herhalde. O kadar da orospu değildir. Oğlum karını sikiyor. Koşsana, karını vur. Lan nerede? Ananı sikeyim. Nereden gördün? Ben ne yapıyorum ya? Oğlum arkadan sen nasıl gelebiliyorsun? O kapıyı kilitlemedik mi biz? O ayağa bak, yetmiş numara ayağı var amına kodumun. Ne yapıyorsun oğlum sen? Al şunu, al şunu al. Kamera. Security ve kamera. Bu kesin bizi izliyor şu anda amına koyayım. Granny doğdu galiba, geliyor. Ayak sesi var. Ya gel amına koyayım sen de. Kovalarken hayvan gibi geliyorsun. Lan! Ya sıçacağım ama ya. Sıçacağım ya. Mantıksızlığı görüyor musun bu oyundaki? Allah aşkına mantıksızlığı görüyor musun? Granny'nin üzerinden nasıl mermi sekebiliyor ben? Bana bunu birisi açıklasın. Oo, bu da çıktı. Nasıl alacağız biz şimdi onu? Ne yapıyorsunuz lan? Baba anlaşma yaptılar orada, gördün mü? Sen buradan git, ben buradan, hani ortada sıkıştıralım falan diyor orospu çocuklara. Gıcırdama. Ne olur gıcırdama. Allah rızası. Amına soktuğum seni. Gel gel gel, sen de gel. Ya gelsene amına koyayım. Heh, ne oldu? Ne oldu? Yani bana birisi söylesin. Ne oldu şimdi? Şu anahtarı. At şunu. Şunun elindeki crowbar alamıyoruz mu? Alamıyoruz galiba. Aynen. Onu farklı bir şekilde bulmak lazım. Bu ne? Ha, farklı açılardan izleyebiliyoruz. Bak görüyor musun? Teknoloji gelişmiş burada. O ne lan? Bu ne abi? Weapon key. Silah anahtarı. Bize var zaten weapon. Vurabilir miyiz acaba? Bundan mı vurmak gerekiyor ya da? Açtık. Allah. Yan ödüm koptu var ya. I need cutting pliers. Kerpeten istiyor galiba. Aynen. O demir kesiciyle açacağız. Şu weapon key'i ben aşağıya alayım. Yedek bir silahımız olsun yani. Al artık. Nereden atılıyor? Buradan. Tamam. Siz aşağıda oyalanın. Umarım Grandpa ve de Granny buradan çıkıp gelemiyordur. Yani o kadar da değildir umarım. Aa, burası açılıyor muydu?
Ha, buraya resim yerleştireceğiz. Bu nasıl açılıyor abi? What the fuck? Mermi nereye gitti? Hay babanın düşmanlarını ya. Mermisi gitti ya. Ya sıçacağım ben böyle önüne ağzına ama. Vallahi bıktım usandım ya. Nerede? Dur şunlara bir yerine bakalım. Burası temiz. Temiz. Aa baba pezevenk burada. Şurada hemen. Bu tarafa doğru gidiyor. Şu anda. Hiç yeri göstermiyor ki bura. Ananı sikiyim astroloji. Weapon'ımı versene benim. Nereye açıyor bu? Senin ben babanı sikeyim. Ya! Nereden çıktın sen ya? Hay sıçayım böyle ağzına. Kırmızı yanıyor. Ne iş? İzleniyor muyum ben şu anda? Weapon key alayım Allah aşkına. Ha. Bizim mermimiz nereye gitti ya? Birisi bana açıklasın ya. Şurada bir tane yer vardı. Bir dakika şuraya bir deneyelim. I need safe. Ay senin ben her tarafta karşılaşmak zorunda mıyız biz ya? Evet saklanacağım. Burası açılmış mıdır? Açılmamış. Ağzına sıçayım. Oo bu da burada, bu da burada, bu da burada. Görmedin değil mi? Görmedin. Kapı kapalıydı bak, görmedin. Kapı kapalı, kapı kapalı.
I see you.
Keşke yakalasaydım da bir anana sövseydim seni. Kapan kurma. Ya senin ben tamına koyayım. İki kişisiniz zaten. Bari kapan kurma ya. Bari kapan kurma ya. Ya ne kadar şerefsiz bir kitapsız bir oyunsun sen ya. Bak oğlum gitti. Ben bacını sikeyim, bacını sikeyim, bacını sikeyim, bacını sikeyim senin ben. Açıl artık. Açıl. Heh. Silah buranınmış. Tamam. Neredesin? Senin ben amına koyayım işte öyle. Senin amına koyayım işte böyle. Ne oldu lan? Rak kafaları size. Bot key bulduk. Ya büyük ihtimalle hiçbir bok yapamayacağım ben bu elde ya da bu videoda. Bilmiyorum. Aa mermi. Mermi bulduk. Bu ne? Helikopter. Ne ne yaptık biz şimdi? Elime gelmedi, bir şey olmadı. Wrench'in ne işe yaradığını biliyorum abi. Hatırlıyorum yani. Şuraya açıyor olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Heh, tamam buraya aç. Doğru. Şimdi bu buradaki suyu kaldırdı. Bizim de bunu öldürmemiz lazım. Karşıdaki eşyaları almak için. Silahı ne yaptık? Üst kata bıraktık. Allah kahretmesin. Bunlar doğmuştur ki. Neyse biz vuralım abi o çocuğu. Aman kodumun çocuğu. Senin ben. Öldü değil mi?
Aynen öyle. Aa, ses değişik. Kalp niye atıyor? Niye kalp atıyor? Ananı sikeyim, sen nereden çıktın? Burayı açıyor. Ne oluyor lan? Nereden biliyorsun burada olduğumu? Amına kodumun keli. Benim yerimi nereden biliyorsun sen? Kel amını siktim fodulu seni. Ya sıçacağım, ben oynamıyorum abi, bırak ya. Vallahi oynamıyorum, bırak ya. Evet arkadaşlar, bu videoda kadardı. Yani Granny iki oynadık. Çok bir şey hatırlamıyorum yani. Benim antrenman falan yapmam lazım. İyice oynamam, oyuna alışmam lazım. Ancak o şekilde bitirebilirim. Video dışı ben yine oynayacağım ve yine videosunu çekeceğim sizlere Granny ikiyi bitirdim diye. Neyse, kendinize bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yeni videoları kaçırmamak için de abone olmayı unutma. Kendinize bakın, bay bay.